Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii her zaman olduğu üzere yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi hemen kartlarımızı karıştırarak başlayalım arkadaşlar. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Şimdi arkadaşlar ilk defa izliyorsanız şöyle söyleyeyim. İlk sırada karşınızdaki kişinin şu an için genel itibariyle bir ne hissettiğine, neler yaşadığına, nasıl bir duygu durumundan, durumdan geçtiğine bakacağız. Ee, burada bir, birebir sizinle ilgili enerjiler de yansımış olabilir. İşin içinde siz de olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. O yüzden bu kısmı olabildiğince tarafsız yorumlayacağız. Yani ne bileyim işte sıkıntılı mı gözüküyor mesela? Sıkıntılı diyeceğiz ona. İlla hani sizden dolayı sıkıntılı değil. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonraki sıralarda direkt sizinle ilgili olacak. Şimdi ilk kartına bakacak olursak bu kişinin bu dönem içerisinde hayatındaki herhangi bir konuyla ilgili ikilem durumu içerisinde olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Bir konuya dair bir gelgit enerjisi, ne yapacağını bilememe, belki de aynı anda birçok fikir arasına gitme ya da aynı anda birçok işle ilgili uğraşma, e, neye öncelik vereceği konusunda bir dengeyi sağlamakta açıkçası zorlanmak gibi bir süreçten geçiyor olabilir sevgili arkadaşlar. Hemen ikinci karta bakalım. Kupa onlusu kartıyla ya ailevi meselelerle ilgili bir durum bu arkadaşlar ya da e, bir ilişkisinde e, yani duygusal bir ilişkiyi üst aşamalara çıkarıp çıkarmamak, bütünleşip bütünleşmemekle ilgili bir durum. Ya dediğim gibi aile, anne baba kardeşlerle yaşadığı bir aile ortamında alınacak bir karar var ya da duygusal hayatıyla ilgili ilişkiye başlamak, üst aşamalar, bütünleşme, küslük varsa barışma, yani duygusal anlamda bütünleşme yolunda şu an için bir gelgit durumu yaşıyor olabilir aklınızdaki kişiye bakacak olursak arkadaşlar. Bu arada dün akşam koyduğum video e, saatine e, göre güzel bir şekilde izlendi arkadaşlar. O yüzden ilginiz için ayrıyetten teşekkür etmek istiyorum. Şu görüntümüzü de netleştirelim. Tamam. Şimdi yardımcı kartlara bir bakalım isterseniz.
Tam şu anda neler hissediyor? Evet bakın, yeni hayatında bir konuya dair ve işte duygusallıkla ilgili, bütünleşmekle ilgili yeni sayfalar, yeni döngüler açıp açmamakla ilgili yeni bir taze başlangıç, yeni bir döngü, yeni bir aşama ile ilgili şu anda dediğim gibi arkadaşlar tılsım ikilisi kartıyla bir gelgit enerjisi içerisinde gözüküyor aklınızdaki kişiye baktığımızda. Diğer yardımcı karta bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Şimdi bir kere yani hayattan ders alma, ya yaşadığı, aldığı derslerle ilgili açıkçası bunların neticesinde al, kararlar alma ile ilgili olabilir sevgili arkadaşlar. Hani kimilerinde illa ailevi mesele olması şart değil. Mesela eğitim, öğretim hayatıyla ilgili ya da iş hayatıyla ilgili duygusal tatmin yaşamayla ilgili olabilir çok küçük bir kısmı. Ama genel itibariyle her halükarda dersler, sınavlar ki gerçek manada olabilir. Genel itibariyle ama ders alarak ilerlemeye, hata yapmamaya çalışma, tekrar aynı hatalara düşmemeye çalışma, o yüzden yeni sayfalar açarken bir dengeyi bulmakta zorlanma gibi bir süreçte. Hani şey gibi düşünün, sütten ağzı yananın yoğurdu üfleyerek yemesi gibi. Tekrar denemeli mi, denememeli mi? Ama işte beş sene önce şöyle olmuştu mesela gibi bir enerji olabilir. Büyük bir sınavdan da açıkçası geçmiş ve geçiyor olabilir bu kişi hayatında sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim, şimdi artık direkt sizinle ilgili durumlarına bakacağız. Kılıç Kraliçesi kartıyla alabilirsem şöyle, ay hadi. Tılsıması kartı. Şimdi bu kişi yeni bir başlangıçla ilgili arkadaşlar. Hemen de bakın bir önceki karttaki tılsım ikilisiyle çaprazda geldi ama biz buraya tabii ki burayı tarafsız olarak yorumladık. Şimdi buraya gelecek olursak yeni bir başlangıç yapma konusunda birazcık e, motivasyonu düşük mü diyelim? E, çok sıcak henüz tam bakma enerjisi içerisinde değil mi diyelim? O yüzden de Küçük somut adımlarla, zekice aldığı kararlarla eğer sizinle ilgili bir şey yapacaksa yapması gerektiğini hissediyor e, diyebiliriz karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Yani çok böyle şu an için yeni başlangıçlarla ilgili e, böyle bir motive olmuş, hararetli, sıcak bir enerjisi, sıcak bir eli yok gibi. Bir bakalım. Size karşı bir takım bakın duygusal enerjilerin olduğunu söyleyebiliriz. Hatta belki de ortak bir şarkınız var ya da yoksa da bir takım şarkılar, bir takım filmler neyse ona sizi hatırlatıyor olabilir. Yani sizinle ilgili geçmişiniz varsa hele hele geçmişe dair anılar tabii ki. Bir kasete sar, yazılmış gibi. Fakat bu duygular ya da anılar vesaireye rağmen ya da işte bu romantik tarafına rağmen bir noktada yine de dediğim gibi motivasyonu ya da sıcaklığı yeni bir başlangıç yapma hissiyatı ile ilgili şu anda düşük gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Diğer yardımcı karta bir bakalım. Bakın hayalleri var sizinle ilgili ulaşmak istediği. Hayal, yani sizi sürekli, ne demek istiyorum hayalleri var derken sürekli sizi düşünüyor olabilir. Rüyasında görüyor olabilir. Gündüz gözüyle hayal ediyor olabilir. Ve daha bir romantize etmiş bir pozisyonda kalıyor olabilir. Ama bunu bir başlangıca dökmek konusunda arkadaşlar e, enerjisi soğuk olabilir. Yani evet onu düşünüyorum gece gündüz. Hatta işte anılarımızı tekrar tekrar kafamda canlandırıyorum. Tamam, burada hiçbir sorun yok. Ama bu başlangıç için henüz içimde o yüksek tutkulu enerjiyi hissedemiyorum. Sanki belki de kendimi koruma altında tutmam gerekiyor. Sanki bu iş, işle ilgili akıl mantık çerçevesinde hareket etmem lazım. Hatta belki de geçmişiniz varsa size bir şeyden dolayı kızgın, sinirli. Böyle bir durumda bu kişi sevgili arkadaşlar. Üçüncü sıraya bakalım. Zihin yapısına bakacağız şimdi arkadaşlar. Kılıç beşlisiyle bakın bir egosu var. Dedim ya size belki de bir kızgın ee, bir, bir şey var yani. Ne kadar romantik hisleri de olsa geçmişiniz olmadığını farz edelim. Hiç başlamamış ilişkiler için. Ne kadar size ona bir takım size şarkılar hatırlatsa da yine de soğuk davranması gerektiğini hissediyor. Çünkü bir egosu var. E, ya da işte ne bileyim küstük, kırıldık vesaire. İşte kim ilk adım atacak egosu olabilir. Yine anılara, hayallere rağmen. Böyle bir egosal durum içerisinde.
Büyük Arkana münzevi ile beraber şöyle düşünüyor zihin yapısına baktığımız zaman. Bu durum öyle bir durum olmalı ya da öyle bir ilerlemeli ya da öyle kararlar vermeliyim ki sonuç itibariyle ezik gözükmemeliyim, İmajım zedelenmemeli, saçma bir duruma düşmemeliyim mesela gibi. O yüzden de şu an için ermiş pozisyonda kalarak kendine göre acele etmeden, çünkü bu işin, bu yolun biraz zorlu bir yol olduğunu düşünüyor arkadaşlar. O yüzden de egosunu da düşünerek öncelikle bir inzivada kalarak bir karar verme sürecinde olması gerektiğini düşünen bir pozisyonda gibi gözüküyor bu kişiye baktığımız zaman. Bakalım. Evet, bakın kendini düşünmesi gerektiğini düşünüyor. Buradan en yararcı ve pragmatik bir şekilde e, dedim ya az önce işte imajımı düşünmeliyim vesaire diye bakabilirsiniz. Yani hem onunla olayım ama hem de imajım şey olsun mesela. O yüzden de biraz bencil enerjilerle birlikte arkadaşlar, bakın kılıç beşlisinin olduğu gibi şu anda münzevide kalarak kendine göre bir yol bulması gerektiğini düşünüyor bu kişi, kendi çıkarını öncelikle düşünerek arkadaşlar. Kendi çıkarını düşünüyor derken burada karşınızdaki kişiyi savunma ya da müdafaa etmek açısından söylemiyorum ama hani illa karşınızdaki kişi ay çok kötü niyetli vesaire değil. Herkes illa ilişkilerinde üç aşağı beş yukarı bir hesap kitap yapmıştır. Bu kişide de böyle bir durum olabilir. Tabii ki bencil enerjisi biraz daha ağır basarak arkadaşlar. Arınma diyebiliriz buna. Şu anda bakın belli bir takım kafasında onu işte belki de e, kurcalayan bulanık sular var. Arınması gereken sular var. Ve bu arınması gereken sularla ilgili arkadaşlar bir e, ermiş modunda kalması gerektiğini düşünüyor. Bir meditasyonda, yani bir sessizlikte kalması gerektiğini düşünüyor. Bir şeyleri anlatmak istediği, boşaltmak istediği şeyler olabilir. Bunlar kızgınlıklar olabilir, duygular olabilir. Her anlamda bir şeyleri anlatmaya, boşaltmaya, anlatabiliyor muyum? Aslında ihtiyaç duyan bir halde kendi ruh dünyası da bulanık bir vaziyette bu ilişkiyle ilgili düşünce yapısı özellikle. O yüzden de sanki böyle bir aslında arınmaya ihtiyaç duyan bir enerjide bu kişi. Bu arınma da, arınmadan da kastım özellikle düşüncelerini e, toparlayabilmek. O yüzden de bunun da ermişle olacağını düşünüyor. Ama yine faydacı bir enerjiyi baz alarak sevgili arkadaşlar. Anlatmak istediği, boşaltmak istediği şeyleri de anlatıp anlatmamasıyla ilgili de yine bir inzivada kalması gerektiğini düşünüyor olabilir. Kendi çıkarında özellikle düşündüğünden. Peki ne yapıyor sizinle ilgili? Eylemi ne?
Değnek şövalyesiyle bir kere tutku, evet, arzu hissediyor sizinle ilgili bu kişi. Ama aynı zamanda çok gelgitli bir ruh hali içerisinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tavır içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani bir gün size sıcak, bir gün davranıyor, ertesi gün yüzünüze bakmıyor olabilir. Bir gün işte e, ne denir ona, çok kendi iç dünyasına kararlı, tamam gideceğim diye olabilir. Ertesi gün hayır, biraz daha durmalıyım olabilir. O yüzden de genel itibariyle en kötü karar bile kararsızlıktan iyi deriz ya, işte bu kararsızlık ve gelgitleriyle birlikte, ki bunu size yansıtıyor da olabilir dediğim gibi kimileri, bir gün sıcak bir gün soğuk davranıyor olabilir. Her halükarda şu anda genel itibariyle durağan bir enerjide, uyanış yaşamaya çalışan tırnak içerisinde asılan adam moduyla hareket etmeye, bakın uyanış, asılan adam hareketsiz, ermiş hareketsiz e, ve yine bir e, ışık arayan bir enerji. Yani ermişte bir hareket vardır ama size yönelik değildir. Uzaklaşan ve inzivaya giden bir harekettir. Dolayısıyla her halükarda şu anda sizinle ilgili bir hareketsizlik eylemi içerisinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aktif olmayan bir enerjide olduğunu, dediğim gibi cevap aradığını ve gelgitleri olduğunu görüyoruz. Şöyle biraz kaydırabiliriz. Bakalım. Ve şu an için yani ya size söz vermiyor ya da zaten verdiyse de şu anda bunları yerine getiren, e, ilişkinin peşinden koşan, bu benim bir yere bırakmam diyen bir eylem ve tavır içerisinde değil bu kişi arkadaşlar. E, anlatabiliyor muyum? Yani size tam manasıyla beklentilerinizi şu anda karşılamayan bir hareketsizlik içerisinde ya da beklentileriniz işte hepsi yanınızda olması iken işte bir gün yüzünüzde gülüyor, yanınızda, ertesi gün yok. Böyle bir hal, tavır ve uygulama içerisinde bu kişi sevgili arkadaşlar. İnsanı hayal kırıklığına uğratan bir süreçte. Çünkü bakın sıkışmış vaziyette ve yani söz veremiyor, verdiyse de sözleri yerine getiremiyor. E, olduğu yerde zaten ne demiştik? Durağan durağan demiştik ve bakın saplanmış enerjide arkadaşlar. Bu kişi de şu anda enerjisel olarak ve uygulama olarak bir arpa boyu yol almayan bir durum var ve bu da size tabii ki hayal kırıklığına uğrattığını görüyoruz. Dediğim gibi sözlerini tutmayan, söz ver, veremeyen ya da hiç baştan bir durum içerisinde. Bakalım. Peki size baktığında ne görüyor?
Kupa yaveri kartıyla ona karşı romantik hislerinizin olduğunun farkında olabilir. Böyle bir gözlemi olabilir arkadaşlar. Büyük Arkana İmparator. Şimdi bakın, kadın olan tarafsanız ondan bir romantik teklif beklentisi içerisindesiniz onun gözlemine göre, ama o gelene kadar gelmediği takdirde kendinizi kontrol ve disiplin altında tutuyorsunuz duygularınız olmasına rağmen. Onun gözlemine göre arkadaşlar. Erkek olan tarafsanız da bir şekilde evet ona karşı romantik hisleriniz var onun gözlemine göre, ama yine de bu romantik hisleri bu kontrolcü enerjiyle göstermiyor ve belli etmiyorsunuz. Onun gözleminde. Yine mantık, bir disiplin, böyle bir enerjiyle hareket ediyorsunuz. Hatta belki de bağları kestiniz. Bakın dediğim gibi kadınsanız o teklif gelene kadar kesiyorum. Erkekseniz de eğer erkek olan tarafsanız da duygularınız var ama şu anda kopuksunuz gibi bir gözlemi var size karşı aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Ve hatta bunun sizde bir değişim olarak yansıdığını görüyor olabilir ya da bir değişimin yansıması olduğunu görüyor olabilir ta, ta, tam tersi olarak. Yani sanki atıyorum isterseniz üç gün önce tanışmış olun, bir yerde karşılaşmış olun, isterseniz bir geçmişiniz olsun. Eskisinden daha ilgisiz. Herkesin boyutu tabii ki değişir senaryosuna göre. Daha böyle bir sanki uzak. Evet duyguları var ama özveride bulunmayan ya da artık özveride bulunmayan, daha disiplinli, kontrolüne daha, duygularına daha hakim bir enerjiniz olduğunu düşünüyor olabilir bu kişi sevgili arkadaşlar. Peki bu kişinin bu ilişkiyle ilgili istekleri ve beklentilerine ona bakalım. Değnek dörtlüsüyle kupa beşlisi. Yardımcı kartlara bakalım. Soğuk, İç çocuk, içsel çocuk kartı. Bakın bu kişi de içsel çocukla kupa beşlisinin kartlarının resmedilişine dikkatinizi çekmek isterim. İki tane arkası dönük birey var arkadaşlar. Şimdi bu kişi bir kere sizi ikiz alev on bir on bir enerjisi olarak görüyor. Fakat dedim ya ilk buraları yorumlarken bir şey kırılmış olabilir, alınmış olabilir vesaire vesaire.
Dolayısıyla ya bu ilişkiyle ilgili fırsatın kaçtığını düşünüyor, ya aranızda imkansız bir enerji olduğunu düşünüyor, ya da işte onu kıracak şekilde sizden bir şekilde bir konuyla ilgili siz farkında olun ya da olmayın bir tepki, bir davranış gördüğünü düşünüyor. Ve bu onda bir e, sanki bir kırılganlık, bardağın boş tarafına bakma, bir motivasyonsuzluk e, ya da ne bileyim işte bu iş herhalde olmayacak, olmamalı gibi duyguya, melankolik bir yapıya bürünmesine sebep olmuş olabilir arkadaşlar. Ve aslında isteği, bakın, değnek dörtlüsü kartıyla bir kutlamaya vesile olacak tırnak içerisinde ilişkinin bir gelişmesini isterken ve hatta belki de ikiz alev enerjisinin yaşanmasını isterken işte şu enerjiler sebebiyle, şurada yaşadığı hissiyat sebebiyle aynı burada Kılıç Kraliçesi'nde yorumladığım gibi soğuk davranmayı tercih ediyor olabilir. Ama aslında içinde bu buzların eritildiği şu değnek dörtlüsü enerjisine ulaşmak istiyor. Her ne kadar şu anda soğuk enerjiyi şu sebepten dolayı dinlemek istiyor ya da dinlemeyi tercih ediyor olsa bile sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.